Sevgili gençler, sizlere bugün bir müjde vermek için huzurlarınızdayım. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu kullanmış olduğunuz öğrenci kartına %40 zam yaptı. Tabii bu %40 zam sizi okula giderken, kütüphaneye giderken, okuldan tekrar evinize dönerken biliyorum sizin için bir takım zorluklar ortaya çıkartacak. Düşündük ki öğrencilerimiz dersleriyle meşgul olsunlar. Türkiye'nin geleceğini inşa etmekle meşgul olsunlar. Başarıya odaklansınlar. Dedik ki AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak Pazartesi günü İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bir teklif sunalım. Ve bu teklifte öğrencilerimiz için bu %40 zam geçersiz olsun ve bu %40'ı İstanbul Büyükşehir Belediyesi sübvanse etsin. Böylece İETT de zarar görmesin, öğrencilerimiz de kazansın, İETT de kazansın istedik. Hayırlı olsun. Pazartesi günü meclise sunuyoruz.